Evet, red tail'leri şöyle gösterelim arkadaşlar. Devamlı gelen boylar bunlar. Tabii daha büyükleri de geliyor. Bunlar da yaklaşık 11-12 santim civarı. 10, 11, 12. Şöyle su alıştırmasını yaptık. Buraya koyacağız. Sitemize de ekleyeceğiz. aquariumexpress.com sitemize de ekleyeceğiz. İsterseniz uygulamamızı indirin. Apple Store, Play Store. Oradan canlı balık kategorisine girin. Canlı balık kategorisine girdiğiniz zaman sitemizde olan balıkları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gayet sağlıklı, çok güzel. Çok besledim ben de hobiciyken bunları. Kırmızı kuyruk tabii şu an stresten renkleri kaçık ama düzelecek. Evet. Bir tane daha kaldı orada. Onları da koyalım. Hadi bakalım. Diğer balıkların da videolarını çekip çekip atacağız. Dev Oscar'lar, dev piranalar. Görüyorsunuz. Dev vatoz, köpek balıkları, yılan balığı, Peacock Bass, Challenger, tam efsaneler. Burası 2,5 metre akvaryum arkadaşlar. Evet. Diğer balıkları da ekliyoruz. Zamanımız oldukça videoları da ekleyeceğiz arkadaşlar.